Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Kuşadası Aydın'dan bir Skywell kullanıcı arkadaşımız yanımıza gelecek. Aracın bütün güncellemelerini yapacağız. Tablet güncellemesi, Muku güncellemesi, beyin olarak Vuku, Mucu, Cudu, BMS o tarz güncellemelerini yapacağız. Ondan sonra kendini buradan uğurlayacağız. Şimdi onunla buluşmaya gidiyorum. Petrol ofisi tarafında güzel bir kahvesi olan bir yerde güncelleme yaparken kahvemizi içeceğiz. O şekilde muhabbet ederek güncellemelerimizi yapacağız. Arkadaşın aracı Skywell Premium Line, eski ekranlarda. Yani hayalet ekran da eski ekran. Bir yapalım güncellemelerini. Büyük bir ihtimal çok fazla değişim olacak arabada. Zaten kendisi de geri dönüşü bana sağlar. Geri dönüşü yaptıktan sonra da ben sizle bu deneyimimizi paylaşırız. Şimdi onun yanına gidiyorum. Herkese
Reclining with the
Evet, şimdi güncellememiz başladı. Güncellememizi yaptık abi.
Yaptık. Canavar gibi oldu. Açık. Tamam. Şeye dönelim. 4979.
Açık şu anda abi.
Açık abi.
Heh. Redmi Note mu?
Evet abi.
Tamam.
Aykut.
Abi şifre. Tamamdır, girdik. Abi istiyorsan sen update'e bak ona.
Bir bakayım. Aynen. Bakalım ya.
Hiç denemedin mi onu sen?
Hiç denemedim. Şuradan bir şeye gideceğiz. Bir saniye. Ayarlar.
Yok olmuyor. Olmadı bir şey.
Bir daha.
Sen onu yaparken ben bunu yapayım abi.
Press Up to Enter the
Aptoide'de yüklemiştik. Şimdi abi şurada ben sana Opera Mini yükleyeceğim. Buradan da her şeyi şey yaparsın. Yüklersin. Opera Mini görünür herhalde.
Hangisi?
Opera'nın orijinali abi.
Öyle 2 milyon indirmiş şu an.
Ama bu Opera şirketinin şey abi bu.
He.
Orijinal.
Şu an normal uygulamada yükleyebiliyorsun o zaman şu an.
Aynen öyle. Uygulamaya abi yüklüyoruz şimdi. Buna gireceğiz. Bundan da senin Android Auto'nu yapacağız. Şeysiz girebileceksin daha bu. Yani kablosuz mablosuz her şekilde girebileceksin.
5 güzel. Şey, güncel içerik. Ondan sonra
Abi devamlı Skywell olduğu için iyi oluyor. Herkese merhaba. Bugün güncellemelerimiz çok güzel bir şekilde bitti. Arkadaşımız 160 kilometre öteden Kuşadası Aydın'dan geldi. Bir petrol ofisinde durduk. Açıkçası kahve içmeye bile zamanımız olmadı. Hemen arabalara giriştik. Zaten videolarda da atacağım gibi aküden aküye bir bağlantı sağladık ki güncelleme yaptığımız zaman araba yarıda aküsü bitip de kesilmesin diye. Çünkü kesilirse araba korumaya alabilir, yazılım tekrardan yemeyebilir. Hangi güncellemeleri yaptık? VUKU beyin güncellemesi, MUKU motor güncellemesi, BMS batarya sistemine, Cudu'yu yavaş şarj ünitesine, VTMS klima ünitesine, İBS arabanın bütün her şeyine bakan, VUKU'suna bile bakan beynine, bir de BCM beyni sistemini güncelleştirdik. Tableti güncelledik. Tablete APK attık. Mucu yüzeysel 2.0 güncellemesini yaptık. Tabletimizi Bagaj açma, bagaj kapama düğmelerini ekledik. 220 volt düğmesini ekledik. Kamp modunu açtık. Tablete Android Auto uygulamamızı yükledik. Denedik, çalışıyor. O şekilde bütün güncellemeler bittikten sonra arıza tespitini açtık. Arıza tespitinde bütün beyinler arıza verdi. Çünkü iletişim hatası olduğu için bütün sistemlerin VIN kodunu yazdık. VIN kodunu yazmamız resetlemek demek. Güzel resetledik. Daha sonra Turgo'ya geçtik. Turgo'da şarj alıyordu. Arkadaşımızı uğurladım. Uğurladıktan sonra ya AVM'de ZES şarj makinesinde şarj etmesini istedim. Şarj oluyor dedi. Hiçbir şekilde bir problem yok. Problem olduğu zaman beni aramasını söyledim. 7/24 yardımcı olurum dedim. Memnun bir şekilde güzel güzel ayrıldık. Video çekemedim çünkü güncellemelerle uğraşıyordum. Hani güncellemelerle uğraşıp bir de videoyla uğraşmak biraz bana yakışmazdı açıkçası. Hani bir video çekeceğim diye bunları yapıyorum gibisinden. Yaptık bütün güncellemelerini. Şu anda da araba zaten gidişinde bile farklılık vardır büyük bir ihtimal. Zaten arkadaş zamanla yakında bize döner. Ne şekilde bir değişiklik oldu, kilometrede bir değişiklik oldu mu? O şekilde ben de size bilgi sağlarım. Beğeni butonlarına basmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayalım. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.